İsmim Roşat, soyadım Acet. Projemizin amacı eski araba lastiklerini iyi bir şekilde değerlendirmek. Projemizin adı Lastik Park. Eski araba lastiklerinden bahçe dekorasyonu, oyun parkı ve oturma grubu tasarladık. En başta molozların bırakıldığı yerleri, e, okulumuzun etrafındaki tepeleri ve inşaat alanında araba tekerleri aradık. Ve bunları nelere dönüştürürüz onları araştırdık.
Adım Enes, soyadım Karakuş. Bu gördüğünüz traktör lastiği. Biz bunu e, kepçe yardımıyla yıkık binaların oradan taşımakta bulunmaktayız. Biz lastiği kepçe yardımıyla yıkık inşaatların oradan getirdik. Bu araba lastiğini dairesel, dairesel olup iplerle geç, ipler geçirerek yanlarına bisiklet tekeri, arkasına bir adet kesilmiş araba lastiği bıraktık. Burada daire, e, matkap yardımıyla lastiği dairesel olup delerek ipler geçirerek puflar hazırladık.
Adım Ruken, soyadım Akay. Gördüğünüz gibi kuğular yaptık. İlk önce araba lastiklerini ters çevirerek, sonra da jantlarla sabitleyerek ortaya da havuz yaptık. Küçük çocuk öğrencilerimiz için de iki lastiği ortadan bölerek tatravalliler yaptık. Salyangozlar yaptık. Lastiği ters çevirerek gene bölerek
Kaç günde yaptın?
bayağı üç ay falan, ilk önce beş ayda lastikleri topladık. üç ayda da e, lastikleri delip şey yap, e, böldük. Sonra son on beş günde de her gün okuldan sonra kalarak e, sıklaştırdık. İki lastiği üst üste kalarak vidayla, e, matbaayla yardımıyla geçirdik. Sabitledik iki tane birbirine. Bisiklet tekerleğinin lastiğiyle de e, kup yaptık. Fincan olarak oluşturduk sonra saksı olarak.
Merhabalar, ben proje danışman öğretmeni Bilge Eyigün. on yıllık bir matematik öğretmeniyim. Projemiz Lastik Park'ın ilk sürecinde yaklaşık beş ay önce çevreden bulduğumuz birkaç tekerle başladık. Tekerlerimizi neye dönüştüreceğimize karar verdik. Bu süreçte öğrencilerimiz kesme biçme işlemlerini gerçekleştirdiler. Gördüğünüz şekiller ortaya çıktı. Gezen, sergimizi gezen misafirlerimize şu konuda ilham olabildiysek bize ne mutlu. Ellerindeki atık tekerleri değerlendirmek için onlara fikir sunabildiysek adımıza ne mutlu. Projemizde emeği geçen öğrencilerimize, başta proje öğrencilerimiz ve diğer tüm öğrenci ve öğretmenlerimize, destek olan idarecilerimize teşekkürlerimizi sunuyorum.
Evet. Evet. Çok başarılıydı. Çok güzel.
Herkese.
Merhabalar, ben Şehit Sebahattin Karakaplan İlkokulu Müdür Yardımcısı Pınar Kavuştu. Ee, Böyle bir projeyi gerçekleştiren e, öğretmenimiz Bilge Eğigün'e çok teşekkür ediyoruz öğrencilerimize. Atık lastiklerden oluşturdukları bu parkla hem geri dönüşüm konusunda bir öncü oldular hem de örnek bir model çıkarttılar bize. Bu projeyi yaparken bize destek olan okul müdürümüz Tahsin Çiftçi'ye çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda velilerimize, çevre halkına da çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bildiğiniz üzere biz dezavantajlı bir bölgede olan okuluz. Ama bu projeyi yaparken e, çevreden, velilerimizden çok büyük destek aldık. Hepsine buradan teşekkür ediyorum.